Sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşım, sevgili altıncı sınıf arkadaşım, bölünebilme kuralları bu dersimizin konusu. Beraber çalışacağız. Enine boyuna her şeyi konuşacağız. Bölünebilme kuralları nelerdir, neye göre düşünmeliyiz, nasıl düşünmeliyiz, ee, soruyu çözerken nereden başlamalıyız, nereden devam etmeliyiz şeklinde. Hemen bir giriş yapalım. Şöyle bir ilerlemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi bölünebilme kurallarını uygularken mümkün olduğunca son basamağı, son iki basamağı bulduran değerlerden başlarız. Şimdi son basamağı bana bulduran bölünebilme kuralları kimler sevgili arkadaşım? Hocam iki, beş ve on bana son basamağı buldurur. Doğrudur. Şimdi iki ile başlayalım. iki ile bölünebilmede son basamağımın kaç olması gerekiyor? Hocam sıfır, iki, dört, altı, sekizden biri olursa iki ile bölünebilir. Güzel. Şimdi beş ile bölünebilme kuralımız. Hocam bu da çok basit. Sonu sıfır veya beş olmalıdır. Bu da güzel. Peki on ile bölünebilme kuralı arkadaşım. on ile bölünebilme kuralı. Hocam onun da son basamağı sıfır olmalı. Doğrudur. Şimdi birazdan soru detayına gireceğiz. Yani bizler son basamağı bulmak istiyorsak nereye bakmalıyız? İşte hangi bölünebilme bana son basamağı buldurur? iki, beş ve on ile bölünebilme. Peki son iki basamaktan yola çıkacak isek, son iki basamak. Hocam burada da dört ile bölünebilme çıkıyor karşımıza. Doğrudur. Peki dört ile bölünebilmenin kuralı nedir? Şimdi arkadaşlar çoğunlukla öğrencilerimiz e, hocam son iki basamak dördün katı olmalı diyor. Doğrudur. Ama gelin hep beraber bu dördün katı olayını bir açalım. Haklı olarak diyor ki hocam sıfır sekiz olur, on altı on iki bu şekilde gider. Evet, çoğunlukla, ama herkes unuttu demiyorum. Çoğunlukla unutulan değerler sevgili arkadaşım çift sıfır, sıfır dört unutulur ve böyle devam eder. Yani hocam ben hatırlayamadım ya da çift sıfır niye e, dördün e, katıdır? Örnek verecek olursak örneğin yüz sayısı. Deniyorum, gerçekten dördün katı mı? Evet hocam katı. O zaman yüz sayısı dört ile bölünebilir diyoruz. Hemen burayı şöyle minik bir tekrar ediyorum. Son basamak ile ilgili bölünebilme kurallarım iki, beş, on. Son iki basamak ile ilgili bölünebilme kurallarım dört ile bölünebilmeyi verir sevgili arkadaşım. Şimdi hemen şöyle bir örnek. dört basamaklı üçgen yedi iki kare doğal sayısı iki ile kalansız bölünebilmektedir. Güzel. Buna göre üçgen artı kare toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır?
Hocam iki ile kalansız bölündüğü için son basamağı sıfır, iki, dört, altı, sekizden biri olmalıdır. Doğrudur. Güzel. Sevgili arkadaşım. En büyük değer dediği için o zaman ben kare yerine sekiz yazabilir miyim? Yazdık gitti. Peki şimdi sıra geldi üçgene sevgili arkadaşım. Üçgen ile ilgili konum gereği biliyorsunuz binler basamağında ee, herhangi bir kuraldan bahsettik mi? Hayır. Sayımın e, büyük olması anlamına geliyor mu? Evet hocam. Yani e, binler basamağındaki dört basamaklı bir sayı için söylüyorum. Binler basamağı ne kadar büyük olursa sayı o kadar büyük olacaktır. Doğrudur hocam. Toplamın da büyük olmasını istiyorum. O zaman üçgene en büyük dokuz değerini veririm. Topladım gitti. Sonuç on yedi olur hocam. Doğrudur. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. Yine dört basamaklı altmış üç kare dört sayısı dört ile kalansız bölünmektedir. Buna göre kare yerine hangi rakamlar yazılabilir? Şimdi sevgili arkadaşım dört ile bölünebilme kuralı. Hocam son iki basamak idi beni ilgilendiren. O zaman şimdi ben buraya değer verirken sevgili arkadaşlar şöyle mavi yapalım. sıfır dört dersem bölünür mü? Bölünür. Güzel. Artık onu demin pekiştirdik. Peki on dört dersem bölünmez hocam. Tamam. yirmi dört dersem bölünür. Güzel. E hocam ben teker teker sayacak mıyım? otuz dört olmaz, kırk dört olur vesaire. Buradan buraya bir yirmilik artış varsa habire yirmilik artış olacaktır. Dolayısıyla altmış dört, seksen dört olur dört ile bölünebilme. Şimdi bu durumda kare yerine hangi rakamları yazdık? Bir bakalım. Kare yerine hangi rakamları yazdık? Sıfırı yazdık mı sevgili arkadaşım? Evet, sıfırı yazdık. ikiyi yazdık hocam. dördü yazdık. kırk dört oldu. altıyı yazdık ve sekizi yazdık sevgili arkadaşlar. Evet. Peki hocam şöyle bir bakalım. Gerçekten bölünüyor mu, bölünmüyor mu? Tamam hadi bakalım. Diğerine bir değer yazalım bakalım. sıfır dört dedim zaten bölünecek. yirmi dört dedim son iki basamağına bölünecek. kırk dört dersem bölünür. altmış dört, seksen dört bölünür hocam. Peki. Şimdi üç ile ve dokuz ile bölünebilmenin kuralına şöyle bir bakmak istiyoruz. Bakalım. üç ile bölünebilmesi için hocam ya da dokuz ile bölünebilmesi için her ikisinde ortak bir kuralım var. Nedir sevgili arkadaşım? Rakamlar toplamı Doğru. Güzel. Rakamlar toplamı sevgili arkadaşım üçün katı olursa üç ile bölünebilir bu sayı. dokuzun katı olursa dokuz ile bölünebilir bu sayımız. Şimdi hemen minik bir örnek e, vereceğim. Bir saniye şöyle buradan çıkıyorum. Evet, hemen minik bir örneğimiz olsun burada. beş, beş, beş demiş. on basamaklı bir doğal sayımızın üç ile bölümünden kalan nedir? Bir bakalım. Hocam vallahi ben hepsini toplarım. on tane beşi toplarım. Ondan sonra oturur üçe bölerim. Doğru yapar mıyım? Yaparsın sevgili öğrencim. Hocam ben hiç öyle uğraşmam. Toplamayı çarpmaya çeviririm. beş tane, pardon on tane beşim var. elli eder. elliyi de bölerim üçe, kalanı bulurum. O da doğrudur. Hocam ben her ikisini yapmam. Daha kısa bir yolum var. Nedir sevgili öğrencim? O da şu. Hocam zaten ben elliyi bulduktan sonra bunun da rakamlarını toplarım. E topla beş oldu. Tekrar üçe bölerim. Kalanım iki olacaktır. İsteyen, dileyen diğer arkadaşlarım burada ve burada doğruluğunu deneyebilir. Tamam, güzel. Peki şimdi devam ediyoruz. Aynı sayının dokuz ile bölümünden kalan. Hocam her üç yoldan ben denerim. Siz mümkünse en kısa yoldan gidin. Peki o zaman en kısa yol. Rakamlar toplamı elli oldu sevgili arkadaşım. Oldu. Güzel oldu. Peki şimdi tekrar rakamlarını toplayacağım. O zaman kalanım beş olacaktır. E hocam burada üçe böldünüz. Burada beşi bıraktınız. Nasıl olur? Sevgili arkadaşlar bölme işleminden hatırlayalım. Bölme işleminde kalan bölenden küçük olmalıdır. Zaten şu an burada kalan beş, bölen dokuz olduğu için bir sorunum yok. Ama burada bölen üç, o zaman bölme işlemi devam edecek. üçten küçük bir değer bulmam gerekiyor bunun için. Şimdi sevgili arkadaşım biraz geri döneceğim. Sana iki tane önce minik bir sorum var. Şurayı şöyle bir sileceğim. Lütfen bana cevabını hemen yorum kısmına yazar mısın? Sorum geliyor. Şimdi sevgili arkadaşım ben desem ki her iki ile bölünen sayı dört ile bölünür desem. Her iki ile bölünen sayı dört ile bölünür desem. Doğru mudur, yanlış mıdır? Bana yazar mısınız? iki ile bölünen sayı dörde bölünür ya da iki ile bölünen sayı dörde bölünmez. Bir sorum daha var. Onu da sizden istiyorum. Bu birincisi sevgili arkadaşım. İkincisi şimdi. Her üç ile bölünen sayı. Her üç ile bölünen sayı dokuz ile bölünür desem. Doğru mudur, yanlış mıdır? İkisinin de cevabını yorum kısmına istiyorum. Sevgili arkadaşım, yorum kısmına bana hocam bölünür şu sebepten dolayı, hocam bölünmez şu sebepten dolayı derseniz sevinirim sevgili arkadaşlar. Bir bakalım. Bu arada bir şey daha anlatmak istiyorum. Örneğe geçmeden önce. Şimdi e, sınıfta ben bölünebilme kurallarını anlatıyorum. Biliyorsunuz matematik günlük hayatta kullanılan bir ders. Ee, yani matematik her alanda kullanılıyor. Şimdi oraya geçmeyeceğim. Onunla ilgili bir çalışmamız var zaten. Video çalışmamız, açıp bakabilirsiniz. Sınıfa sordum. Dedim ki peki şimdi bizim konumuz bölünebilme kuralları. Bölünebilme kurallarını biz nerelerde, günlük hayatta nerelerde kullanırız? Öğrencimin biri hemen atladı. Çok tez canlıdır. Hiç de hani söz hakkı tanımadan hemen kalktı, dedi ki hocam evet dedim. Dedi ki otogarda. Şimdi şöyle bir baktım. İlla ki otogarda bir kullanım alanı vardır. Matematiği her yerde kullanırız. Bölünebilme kurallarını nasıl uygulayacak? Şimdi benim olayı algılama şeklimle öğrencimin verdiği yanıt önemli olan. Ben de size soruyorum. Kendinizi arkadaşınızın yerine koyun. Siz otogarda bölünebilme kurallarını nasıl uygularsınız? Bana yorum kısmına yazın. İster şimdi, isterseniz çalışmamız bittikten sonra. Bakalım aranızda kimler öğrencimin düşündüğü şeyi yakalayabilecek. Şimdi derse hemen bir devam edelim şuradan sevgili arkadaşım. Sorumuz gelsin. dört basamaklı dokuz üçgen altı kare doğal sayısının on ila bölümünden kalan ikidir. Bu sayı üç ile kalansız bölünebildiğine göre üçgen artı kare toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır sevgili arkadaşım? Hocam on ile bölümünden kalan iki ise demek ki son basamak ikidir. Tebrik ediyorum sevgili arkadaşım. Üçgen dedim, altı dedim, iki diyeceğim. Yorumun doğru. Şimdi bu toplamın yani kare yerine iki yazdık. Bu doğru. Peki şimdi sıra üçgeni bulmada ve devam ediyoruz. Bu toplamın alabileceği en küçük değeri soruyor. Yani ben üçgen yerine hangi değeri verebilirim? Bekliyorum cevabını sevgili arkadaşım. Evet, aranızda bir diyen var, sıfır diyen var. Evet. Sevgili arkadaşım, o zaman ben söyleyeyim. Şimdi bu değer üçgen e, sayım, rakamım hiç fark etmez. Rakam diyelim, sayı demeyelim. Şimdi bu üçgen rakamım arada yüzler basamağında olduğu için sıfır değerini verebilirim. Üçgen şayet en başta olsaydı basamak sayısını küçülteceği için alamıyorduk. Dolayısıyla sıfır diyenler doğru dedi ve bu toplam ikiye eşit olacaktır. Peki devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi sıra geldi bir sonraki sorumuza.
Yine dört basamaklı bir sayımız. Hocam bugün hep dört basamaklarla gidiyoruz. Doğru. elli iki üçgen kare doğal sayısı beş ile kalansız bölünebilen çift sayıdır. Güzel. Bu sayı dokuz ile kalansız bölündüğüne göre kare ve üçgen yerine hangi rakamlar yazılmalıdır sevgili arkadaşlar? Şimdi beş ile bölünebilme kuralı hocam ne demiştik? Evet, son basamağı sıfır veya beş olmalıdır. E ben çift olsun istiyorum. O zaman beşi alamam. O halde kare yerine kesinlikle sıfır yazmam gerekiyor. Güzel. Şimdi sayımı yazıyorum. elli iki üçgen sıfır. Peki dokuz ile kalansız bölünmesini istiyorum. Yani rakamlar toplamı dokuz ve dokuzun katı. Toplayayım, burası yedi artı üçgen oldu. E dokuzun katı olacak hocam. O zaman üçgen yerine iki değerini verebilirim. Daha da verebileceğim başka değerim var mı? Ben size soruyorum. Var mı? Yorum kısmına istiyorum. Evet. Yani bu sayım elli iki. Hocam doğru okuyun. Haklısınız. beş bin iki yüz yirmidir verdiğimiz değerlere göre. Başka bir değerim var mı? Sevgili arkadaşlar. Hocam bu toplamı dokuz değil on sekiz alabilirdik diyenleriniz var. Düşün, o şekilde düşünen var. Peki diyelim ki ben bunu on sekiz olarak algıladım. Bu defa üçgen yerine on bir sayısını yazmam gerekiyor. Ama ben sayı yazamam, rakam yazmam gerekiyor. Dolayısıyla sağlayan tek değer iki olacaktır sevgili arkadaşım. Şimdi evet, bölünebilme kurallarımızı biraz daha açacağız ama onun öncesinde minik bir şey soracağım size. Onu da yorum kısmına istiyorum. Sizce bir insan hayatı boyunca toplam uyusa uyusa en çok kaç yıl uyuyabilir? Ama hemen şimdi istiyorum. Arada bırakın. Şöyle kağıt kalemi bir düşünün, bana hemen bir yorum kısmına yazın bakalım. İnsan hayatı boyunca toplam kaç yıl uyuyabilir? Günün yirmi dört saatini uyuyarak geçiremiyoruz. Yani bizim de her ne kadar uykuyu sevsek de belirli bir saat diliminde uyuyoruz, belirli bir saat diliminde uyanıyoruz. Buna göre ortalama, ortalama bakalım kim çok yaklaşacak cevaba. Evet, ona ben, onu ben mutlaka bir kontrol edeceğim. Şimdi hadi o zaman derse dönelim. Hocam müfredatta altı ile on iki ile on beş ile otuz ile on ile bölünebilme kuralı yok kavram olarak. Siz niye yazdınız? Çünkü sevgili arkadaşım şimdi soruda sana der ki işte şu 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 sayı dört basamaklı beş basamaklı her neyse iki ve üç ile bölünebilmektedir.
Haklısın. Şu an müfredatta var olan soru tipim bu. Ama bu karşına hiç çıkmayacağı anlamına gelmiyor. Yani bunu bilmekte fayda var. Fazla bir bilgi de değil, ekstra bir şey değil bu. Bilebilirsin bunu. O halde hocam ben tamam bilgilerimi birleştiriyorum. Eğer altı ile bölünsün istiyorsam bir sayı, o zaman hem iki hem üç ile bölünebilmeli. Tamam. Bu bağlamda diğerleriyle ilgili yorum yapalım o zaman. on iki ile bölünebilmesi için hocam o zaman dört ve üçe bölünmeli. Güzel. on beş ile beş ve üçe bölünmeli hocam. Bu da doğru. on ve üçe bölünebilmeli otuz için. Bu da doğru. on ile bölünebilmesi için de hocam bunu herkes bilir. beş ve iki ile bölünebilmeli. Doğrudur. Peki ben size şöyle bir soru soracağım. Şimdi demin de söyledim. Burada yer alan değerlerimin karşılığı olarak hangi bölünebilme kurallarını uygulamam gerektiğini ister öğrenirsiniz, isterseniz hocam zamanı gelince öğrenirim, fazla bilgi istemiyorum diyebilirsiniz. Önemli olan sonuçta soruyu doğru çözmeniz. Ben soruyu size şöyle sorayım. Diyelim ki bir, bir soruda hem dört hem de üç ile bölünebilme var. Soruyu daha kısa sürede çözebilmek adına, bakın altını çizerek söylüyorum. Soruyu daha kısa sürede çözebilmek adına hangisinden başlarsınız soruyu çözmeye? dört ile bölünebilmeden mi? Yoksa üç ile bölünebilmeden mi? Bunu da yorum kısmına yazın bana. Yorumlardan bir bakayım kimler neler düşünüyor. Peki sıra geldi soruya. Evet, şuradan şöyle renk değiştireceğim. Kahverengi olsun haydi. Altı basamaklı sayımız var. Güzel hocam. dokuz ile kalansız bölünebilen en büyük sayıymış. O ne ala. Buna göre üçgen artı karenin alabileceği en büyük değer kaçtır? dokuz ile de kalansız bölünüyor. Altını çizdim. Fazla da çizmiyorum. Sayımız altı basamaklı mı? Kontrol ediyorum. Evet, altı basamaklı. Şimdi dokuz ile bölünebilme kuralı. E hocam rakamları toplamı dokuz ve dokuzun katı olmalı. Doğru. Şimdi ben bunu buraya yazıyorum sevgili arkadaşım. Peki. Ya hocam şöyle bir şey yapsak olur mu? Evet. Rakamlarını topladım. yirmi yedi artı kare artı bir de üçgen oldu. Bunun yerine şunu yapabilir miyim? Evet. Neyi yapabilir misin sevgili öğrencim? Hocam sayıyı tekrar yazın lütfen. Yazıyorum. Tamam, yazdım. Ne yapabilir miyim? Şunu yapabilir miyiz? Örneğin ben her dokuz bulduğumda atsam.
Zaten tam bölünecek. Evet. O zaman kalanlarla işlem yaparım. Tebrik ediyorum, doğrudur. Her dokuz ile bölünebilmeyse her bulduğunuz dokuzu atın, fazla sayıyla uğraşmayın. Bu durumda üçgen artı kare kalacaktır geriye. E burada e, soruda yani rakamları farklı bir sayıdan bahsetmediği için hocam ben buna dokuza dokuz değerini veririm. Tebrik ediyorum, doğrudur. Birinci yolda böyle kalmasın hocam, birinci yoldan devam edelim diyorsanız hadi devam edelim. Peki verelim şöyle dokuza dokuz değerini burada da. E hocam yirmi yedi dokuz otuz altı oldu. Bir dokuz daha eklersem kırk beş olacak. Gerçekten dokuzun katı. O halde ben üçgen artı kareye on sekiz değerini verebilirim. Alabileceği en büyük değer budur. Peki sevgili arkadaşım, şimdi evet altı ile bölünebilmeyi ben bilerek yazdım. Ee, öteki yoldan gitmek isteyen arkadaşlarım olursa e, bir bakalım yani neler olacak bununla ilgili. Şimdi bu sayı altı ile tam bölündüğüne göre kare yerine hangi değeri alır acaba sayımız? Hocam iki ve üç ile tam bölünebilmeli. Tamam, o halde yazıyorum. Evet, otuz olur. otuz iki olur. otuz dört olur. otuz altı ve otuz sekiz olur. Şimdi bir de üç ile bölünebilme kurallarını uygulayacağım. Rakamlar toplama rengimi şöyle bir değiştiriyorum. Burası on bir oldu, olmadı. on üç oldu, olmadı. Topladım on beş oldu. Topladım on yedi oldu ve on dokuz oldu. O zaman kare yerine hangi sayı gelmelidir sevgili arkadaşım? Elbette dört sayısı gelmelidir. Doğru cevap. Peki devam ediyorum. Şimdi bu sizin ödeviniz olsun. Bunun kısa yolunu demin örneğin birinde bahsettik. Hocam bu kadar çarpma işlemi mi yapacağız? Hiç yapma sevgili arkadaşım. Bence çalışmamız bittikten sonra aç baştan bir tekrar çalış. Arada ben bir yerde bir püf noktası verdim. Bu soruyu o püf noktasıyla iki saniyede çözersin. Bunun da yanıtını lütfen yorum kısmına yazmayı unutma sevgili arkadaşım. Ve bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Cevaplarınızı bekliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.